Free Fire oynuyordu. Sabahtan akşama kadar Free Fire oynuyordu. Ve bu çocuk son, sonunda delirdi. Ailesiyle beraber hepsi vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Markete gitmiş ve gelmemiş. Annesi sinirden bu çocuğu bıçaklamış ve öldürmüş. Gece yarısı Free Fire oynarken, yani gece yarısı saat üçte Free Fire oynarken birden yok olmuş. Yani araba çarpmış, çarpmış ve ölmüş. Bu çocuk da öyle evde Free Fire oynarken yani şimşek evlerine çakmış. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün sizlerle başlıyoruz. Free Fire'da yepyeni gizemli hesapları göstereceğim. Yani böyle çok güzel gizemli hesapları göstereceğim sizlere. Arkadaşlar video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Seviyorsunuz yazsınız. M M karşı işinde yani kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bu arada arkadaşlar bunu bazıları diyecek ki tekniğini aldım. Ee, merak etmeyin, tekniğine yani izin aldım. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Yani izin almamış bizim iş yapamayız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar çok güzel, yani bu hesapları kendim araştırdım, buldum ve dedim bir gizemli hesaplar hakkında bir video çekeyim. Bir de arkadaşlar Discord'da ve Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. İsterseniz çok uzun videoya geçeyim. Arkadaşlar ilk I D'miz bu. Ee, arkadaşlar bu çocuk yolda yürürken, yani annesiyle beraber yürürken çocuk annesini bırakmış, kaçmış, araba çarpmış, çarpmış ve ölmüş. Yani ben de üzüldüm. Ne yapalım, vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. Hani araba çarpı, çarpmış ve ölmüş, hayatını kaybetmiş. Ee, bu çocuk on iki on iki yaşlarında, yani, yani erkek on iki yaşlarında. Dediğim gibi araba çarpmış, ölmüş. Ee, arkadaşlar bu kız gece yarısı Free Fire oynarken, yani gece yarısı, gece saat, gece saat üçte Free Fire oynarken birden yok olmuş. Yani bunu ben de araştırdım, daha tam bilmiyorum. Yani bildiğim şu ki bu çocuk gece yarısı, gece üçte Free Fire oynarken yok olmuş. Yani annesi bulamamışlar bu çocuğu. Yani evden mi kaçmış, ne yapmış, yani yok olmuş bu çocuk, bulamıyorlar. Ee, bu kız on dört yaşlarında bir kız, on üç yaşlarında çocuk. Arkadaşlar bu çocuk yani her gün Free Fire oynuyordu. Sabahtan akşama kadar Free Fire oynuyordu. Yani annesi yeter telefon bırak diyordu. Bu yani annesini dinlemiyordu. Annesi sinirden bu çocuğu bıçaklamış ve öldürmüş. Yani ne diyelim, çocuk vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Yani annesi bu çocuğu bıçaklamış ve öldürmüş. Ee, bakın arkadaşlar bu çocuk da yani on bir yaşlarında bir çocuk markete gitmiş ve gelmemiş. Annesi yani markete yollamış bu çocuğu. Bu çocuk markete gitmiş, kaybolmuş. Yani ne olmuş bilmiyorum ama yani bildiklerime göre yani bu çocuk markete gitmiş, annesi markete göndermiş. Markete gitmiş ve bu çocuk kaybolmuş. Hani annesi arıyor arıyor bulamamış çocuk. Bu çocuk görüyorsunuz zaten, bu çocuk yani Free Fire oynuyordu. Her gün Free Fire oynuyordu. Sabahtan akşama kadar Free Fire oynuyordu. Ve bu çocuk sonuç, sonunda delirdi. Yani şimdi yalan diyeceksiniz ama gerçek bu. Yani araştırdım, buldum bu çocuğu. Ciddi, çocuk delirmiş yani, böyle so- sokakta gördüklerini yani ger gerçek hayatta oyunda zannediyor. Yani kendisi oyunda zannediyor. İşte sok sokakta gördüklerini dövmüş. Yani Free Fire'daki gibi dövmüş, öldürmüş yani çocuk on altı yaşında çocuk yani öldürmüş yani işte delirmiş yani, kısacası delirmiş. Ee, bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz hesaptaki çocuk yani bu ailesiyle beraber vefat etmiş. Ee, arkadaşlar şimdi gecenin bir vakti yağmur yağıyor, böyle şimşek falan çakıyor, tamam mı? Bu çocuk da böyle evde Free Fire oynarken yani şimşek evlerine çakmış. Yani şimşek bu çocuğun evlerine çakmış ve ölmüş. Ailesiyle beraber hepsi vefat etmiş. Allah rahmet eylesin yani, ne diyelim. Kaderi işte buraya kadarmış. Dediğim gibi bu çocuk şimşek çakmış ve ölmüş. Yani çok böyle nasıl diyeyim, böyle korkunç bir şey yani bu çocuk. Hesapları gösterdim size. Yani ben araştıramadım da daha yeni araştırdım bunları. Yani sizler için bayağı araştıracağım bu hesapları. Yani sizler için daha iyilerini bulacağım ve söyle yani paylaşım videolarını çekip sizler de kanalımıza emek için yani kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle videolar gelmesi için de yani kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorsunuz, cansınız. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.